Zeynep, kızım. Feraye Hanım kızım, bir şeye mi bakmıştınız?
Zeynep'in annesi bu kadın mı?
Evet, Zeynep birkaç kere göstermişti bana.
Kızını bırakıp başka bir adamla kaçan kadın bu mu? Onlar ne?
Bülent Bey, Zeynep'e defter kalem falan almış, okulda lazım olur diye.
Sanki sanırsın ki lise öğrencisi. Neyse bu ilgi alaka.
Feraye Hanım kızım, iyi misin?
Gerçekler ortaya çıktığında daha iyi olacağım. Bakalım Gönül Hanım'la ilgili başka neler var. Şimdi de gizli numaradan arıyor.
Bülent, ben Gönül.
Allah'ım olamaz. O zamandan beri Bülent beni kandırıyor.
Füsun Hanım?
Girebilir miyim? Size Ahmet'le ilgili söyleyeceklerim var.
Aa, tabii tabii buyurun, buyurun geçin. Ay, siz salona geçin. Ben size bir su getireyim. Buyurun.
Sağ olun. Ahmet sizi rahatsız etmiş Zeynep'le ilgili.
Kendi mi söyledi?
Yok, ben kendim anladım. O da itiraf etmek zorunda kaldı. Öyle erken çıkmalar, gizli telefonlar. Zeynep'i zora sokacak bir şey yapma dedim ama beni dinlemedi.
Füsun Hanım, senin kocanın derdi ne?
Uçan kuşa borcu var. Sıkıştı mı her türlü yalan dolanı söyler. Haberiniz olsun diye geldim.
Benden de iki yüz bin lira istedi.
Ne? Bir yolunu bulacağım. Geri alacağım parayı.
Söylediği her şey yalan mı yani?
Ne dedi ki?
Zeynep'in babasının Bülent olduğu. Doğru mu bu? Bülent Zeynep'in babası mı?
Ahmet mi uydurdu bunları?
Füsun Hanım, Bülent ilk önce sizi müvekkilim diye tanıttı bana. Sonra Zeynep'in bir yakını olduğunuz ortaya çıktı. Yoksa siz de mi bu yalana ortaksınız? Gönül denen kadın, Zeynep'in annesi değil mi? Peki şimdi nerede? Bakın, bu kadın Gönül değil mi? Hani Zeynep'i bırakıp giden kadın. Şimdi nerede olduğunu biliyor musunuz?
Yok, ben bilmiyorum. Tek bildiğim Ahmet'in yalan söylediği. İnanın.
Füsun abla,
Zeynep?
neden buradasın?
Şey...
Her şey yolunda mı?
Füsun Hanım'ın kocası Ahmet'le karşılaştık da onu konuşuyorduk.
Benim de karşıma çıktı.
Ne? Allah'ım deli olacağım ben ya.
Ne dedi?
Babanın kim olduğunu biliyorum dedi. Bildiklerini anlatmak için de para istedi.
Allah'ım ben bununla ne yapacağım? Para koparmak için herkese aynı yalanı söylüyor.
Sonra ne oldu?
Önce para ver, söylerim dedi. Sonra da para lazımdı, bilmiyorum uydurdum dedi. Çekti gitti.
Hani sen bir ara gelmiştin ya babanı soruşturmak için. Duydu o zaman meseleyi. O yüzden karşına çıktı demek ki.
Aa, Füsun Hanım. Füsun Hanım. Tamam.
Özür dilerim herkesten.
Füsun abla, Füsun abla dur. Füsun abla dur. Feraye Hanım, bütün bu olanlar için gerçekten çok üzgünüm. Ben böyle bir tatsızlık yaşansın istemezdim.
Bir evde sırlar, yalanlar, çözülmemiş meseleler varsa tatsızlıklar bitmez.
İnanın ben hiçbirini istemiyorum Feraye Hanım. Ben zaten babamla olan konuya bir sünger çekmiştim. Kapattım o konuyu. Neden herkes babamın kim olduğuna kafayı bu kadar takmış durumda anlayamıyorum.
Benim de anlamadığım o kadar çok şey var ki.
Siz bir şey biliyor musunuz? Bir zamanlar siz de babamın kim olduğunu öğrenmeye çalışmıştınız.
Evet ama unuttum gitti.
Keşke ben de unutup hayatıma devam edebilsem. Ama olmuyor işte. Gerçekten çok bunaldım ben artık. Tekrar özür dilerim sizden.